Yeni yıla sayılı saatler kaldı diyeceğimiz bir gün. Karasu Cihan Haber ailesi olarak sizlere günaydınlarımızı iletmiş olalım. Ama hem Karasu'dan hem de Sakarya'da değerli kardeşimizle beraber olmuş olalım. Seni önce tanısınlar bir.
Ben Tunç.
Tunç, hem Karasu hem burası kuyumculuk, altın, Karasu'da inşaat.
Karasu'da inşaat. Evet.
İnşaat sektörü nasıl gidiyor diyeceğim, kuyumculuk nasıl gidiyor diyeceğim aslında.
İkisi de durgun şu anda. İnşallah düzeltmesini bekliyoruz hepsinin. Şu anda durgun bir piyasadayız.
Evet Tunç, bugün çıkış var mı altında?
Bugün yok. Bugün yine böyle stabil gider.
Bir duruştayız değil mi yani?
Aşağı yukarı gider. Evet, gider.
Ama bir çıkış beklenen durumumuz var yılbaşından sonra altında da.
Tabii, aynen. Aynen. Ocak ayı gibi.
Evet, adresimiz de Odabaş Kuyumculuk olarak geçiyor. Uzun Çarşı'da.
Uzun Çarşı'da, evet. Birinci geçit.
Yol düşenler birinci geçitte bekleriz.
Bekleriz her zaman. Her zaman bekleriz.
Yani alışverişe değil, çaya uğrayın Tunç kardeşimin yanına. O da kafidir diyoruz. Görüşürüz o zaman Tunç'um.
Görüşürüz.
Uğrarım.
Çok sağ ol Can. Sağ ol.
Bilahare uğrayacağım yani bundan sonrası için.
Gel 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 gel.
Evet değerli takipçilerimiz. Abicim afiyetli olsun. Bilahare görüşmek dileğiyle. Evet, Sakarya'da güne dair gelişmeleri sizlere aktarmak isteyerek öncelikli olarak denk geldiğimiz Tunç kardeşimize hem Karasu'da inşaat sektöründe hem de değerli kardeşimiz Odabaş Kuyumcu olarak da burada hizmet vermekteler. Evet, çocukluğumuzda ben özellikle babam kadastroda çalıştığı için tapu kadastroda Adapazarı'na sıklıkla bayram öncesinde gelip burada alışverişler yapardık. Ve şimdi de sizlerle birlikte Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin de bugün tanıtım günleri olacak. Bu tanıtım günlerini de sizlerle birlikte takip etmiş olacağız. Evet, esnafta hareketlilik var mı? Aslında esnafta pek de hareketlilik yok. Ve yine bugüne dair Sakarya'daki balık fiyatlarını da sizlere aktarmış olalım. Çinokop 45 lira, mezgit 35 lira. Evet, dövizin, altının yükseliş noktaları var. Hayırlı işler, selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Kolay gelsin. Ustalarım nasılsınız, iyisiniz inşallah. Pazar ola, hayırlı işler. Evet değerli takipçilerimiz, Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin olduğu noktadayız ve bugün güne dair gelişmeleri sizlere Sakarya'dan aktarmaya devam edeceğiz. Evet, dövizdeki son dakikayı sizlere aktaracağız ve yine Karasu ilçemizde ve Sakarya'da güne dair gelişmeleri de sizlere Sakarya Yerel Haber olarak da aktarmaya devam ediyoruz. Evet, dolar 12 liraya bozduruyorsunuz, 13.200'e satın alıyorsunuz. Euro ise 13.700'e bozduruyorsunuz, 14.90'a satın alıyorsunuz diyebileceğimiz fiyatlarla sizlerle birlikteyiz. Güne dair gelişmelerdeki son dakika Sakarya'daki döviz bürolarındaki fiyat listesini sizlere aktarmış oluyoruz ve Yine vatandaşlarımız sıklıkla neyi soruyorlar? Sıklıkla döviz düşerken neden ürünlerde düşme olmuyor? Marketler 10'ar liralık bir geriye çekme yaptıklarını söyleyebiliriz fiyatlarla ilgili. Hadi canım. Harikasınız.
Sürekli takip ediyorum.
Teşekkür ederim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Saygılar. Teşekkür ederim. Evet, canlı yayınımızı canlı canlı seyredenlerle birlikte Uzun Çarşı'da denk geldiğimiz vatandaşlarımıza da teşekkür ediyoruz, takipçilerimize. Ve Karasu ilçemizde Ortaköy mahallemizde vefat eden değerli bir büyüğümüz var. Yine öğretmenimiz, emekli öğretmen Haydar hocamızın cenazesi de yarın defnedilecek. Bunun bilgisini de sizlere aktarmış olalım. Evet, Sakarya il merkezindeyiz. Sakarya il merkezi Adapazarı ilçesinde. Şu anda sakin bir durumla karşı karşıyayız diyebilirim. Evet, Sakarya'dan merhabalar. Sakarya il merkezinden merhabalar hepinize. Çark Caddesi ve yine Gar Meydanı. Hemen bu tarafa döndüğümüz zaman Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin olduğu nokta. Karşımızda da Adapazarı Belediyesi'nin hizmet binasını görmekteyiz. Vatandaşlarımız yılbaşı nedeniyle alışverişlerini yapıyorlar. Çerezi, meyvesi, hediyelik eşyası. Bundan da sizlere bilgi olarak aktarmış olalım. Evet, hastanede yatan hastalarımıza şifalar öncelikli olarak gönderiyoruz. Vefat edenlerimize de rahmet diliyoruz. Ve Karasu ilçemizden bu sabah Sakarya'mıza geldik. Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin bugün yine basına tanıtımları olacak. Bu tanıtımı da sizlere canlı yayın olarak aktarımını yapmış bulunacağız. Ve yine bugün hayırsever vatandaşlarımızın desteğiyle bir engelli kızımıza, geçenlerde yayınladığımız kızımıza tekerlekli sandalyesini temin etme girişiminde bulunuyoruz ve inşallah tekerlekli sandalyeyi yeni yıl hediyesi olarak da kardeşimize teslim etmiş olacağız. Evet, dolar 12 liraya bozdurabiliyoruz, 13.20'ye satın alıyoruz. Euro'yu 13.70'e bozdurabiliyoruz, 14.90'a satın alabiliyoruz. Döviz bürolarındaki durumları da sizlere aktarmış olduk diyelim. Evet ve Çark Caddesi'ne girişindeyiz. Sakarya'mızın Çark Caddesi. Ve yine esnafımız gördüğünüz gibi yeni yıl için satış reyonlarını süslüyorlar, vitrinlerini süslüyorlar.
Ve Milli Piyango. Evet, son 2 gün kaldı. Milli Piyango zenginlik hayalinin bir geçiş noktası. Ve yine çok güzel bir hava. Güneşi hissedemesek de havanın sıcaklığı insanların rahatça dolaşmasına, alışveriş yapmasına sebep olmakla. Ya bu kadar olur ya, bu kadar olur. Azize mahallemin güzel abisi, Karasu'mun güzel abisi. Nasılsın, iyisin inşallah?
İyiyim abim, sağ ol. Teşekkür ederim.
Sağlık sıhhat yerinde?
Allah'a şükür iyi. Bir yaramazlık yok.
Dolaşıyorsun.
Yengenle bakıyoruz.
Ah ne güzel. Yengecim sağlık sıhhat diliyorum. Abim benim, görüşürüz. Ben de geldim, buralardayım abi. Canlı yayındasın sen, kurban olurum baba. Aleykümselam. Senden selamı yolluyorum. Evet. Evet, Sakarya'da da sokak hayvanları gündemde, Karasu'da da sokak hayvanları gündemde ve yine Karasu'da bazı dostlarımızın evcil hayvanlarının kayıp olduğu bilgisi bizlere geliyor. Onları da sizlere ara ara aktarıyoruz. Sokak hayvanları konusunda bolca yemleme yapmamız gerekiyor. Bunu bir kez daha, bir kez daha sizlere iletmiş olayım. Evet, Çark Caddesi'nde şu anda saatlerimiz 11.40'ı gösteriyor. Çok büyük bir yoğunluk olmamasıyla birlikte vatandaşlarımız yavaş yavaş gördüğümüz gibi Karasu'dan da değerli abilerimizi, yengelerimizi bu saatte Adapazarı'nın merkezinde, Çark Caddesi'nde görebildik. Evet, esnaf bir durgunluk içerisinde olduğunu Sakarya'da da Karasu'da da bizlere iletiyor. Ben tekrar Karasu Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkan Adayı olarak tüm esnafımıza hayırlı bol kazançlar diliyorum. Esnafımızda da indirim günleri başladığını bir kez daha ifade edeyim. Esnaf her zaman elini taşın altına koyan ilçenin mihenk taşlarından. Dün ilçe Emniyet Müdürümüz Halil Akyol'la 2021'in değerlendirmesini yapmıştık. Bugün de Karasu Jandarma Komutanlığımızın 2021 açıklamaları oluyor. Saat 11'de bir toplantı düzenlendi. Ben katılamasam da Karasu'daki diğer basın mensubu arkadaşlarımız şu anda jandarmamızın verdiği bilgileri aktarıyor. Günaydın Serpil, Almanya'ya selamlar. Yeni yıldan umutlarımız nelerdir diye de sormak istiyorum. Öncelikle benim umutlarım ülkemizde ve dünyada ilik bekleyen hastalarımıza ilik nakli ve yine SMA hastası çocuklarımızı unutmuyoruz. SMA hastası çocuklarımızın da sağlıklarının yerine gelebilmesi için 2022'den umut ve ümit beklentileri içerisinde olduğumuzu söyleyebilirim. Sağlık önceliğimiz, engellileri aşmak için engellilerimizin yanında olmak önceliğimiz ve yine ekleyecek olduğumuz yaşlılarımıza ve sokak hayvanlarımıza duyarlı olmamız gerektiğini de söyledikten sonrasında ben sizlere bugünlük ilk yayınımızı yapmanın mutluluğuyla hayırlı günler, bol kazançlar, sağlıklı günler dileklerimi iletiyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.